Evet, sürpriz hesabımdayım. Ee, önceki etkinlikte galiba biz bir Fanny Lightburn alamamışız kardeşim. Onun burada sandığımızı alalım. Onun burada acısını çıkaracağız. iki yüz kırk elmasımızı da aldık. Yanlış etkinliğe girdik maşallah. Her şey yine istediğimiz gibi oluyor. Tamam, burada alacağımız bir şey kalmadı. Hemen şöyle toplam promosyon elmasımıza bakalım. dokuz yüz elli dokuz tane. Gelelim şuraya, şöyle bir Fanny kostümü alalım. O da Lightburn olsun değil mi? Evet. Çünkü biz Lightburn hastasıyız. Bütün hesapları alıyoruz. Neredesin Lightburn? Gene alamıyoruz arkadaşlar. Şaka gibi. Cidden şaka gibi. Gene alamıyoruz. Epic kostüm alıyoruz. Lightburn alamıyoruz. yüz otuz elmas gerekliymiş. Hmm. Peki şöyle bir delilik yapsak nasıl olur? Bir saniye. Şöyle bir delilik yapsak nasıl olur kardeşim? Şuraya girsek. Valentina'yı alsak. Acaba oynar mıyız? Ama bu hesapta savaşçı amblemi var, artı Fanny maçları fazla. yetmiş altı maç seksen altı nokta sekiz oran gibi bir şey. Peki şunlar ne zaman gelecek? Çünkü buraya yılbaşı kostümü almak istiyorum. Ve galiba onlar şeye gelecek arkadaşlar. Ee, markete gelecek diye düşünüyorum. Nerede? Şunlar. Bunlar sınırlı süreli mi? O yirmi dört gün sonra bitecekmiş. Çok var. Çok var da yatırsak bile alamıyoruz ya. Üzücü. Cidden çok üzücü. Tamam, spesyal alacağız o zaman. Elit de güzel de Fanny'nin. Spesyal de güzel ya. Son etkinliğe girememişim ben bu hesapta. Girip ödülünü toplayamamışım. O yüzden oldu. Toplasaydım alıyordum onu da. Lan hep böyle kaçırıyoruz var ya. Neyse. Şu Valentina da çok şey duruyor da. Yok ya, ben burada Valentina'yı ne yapayım? Alalım alalım. Fanny kostümünü alalım. Fanny iyidir. Kan yapar. Fanny iyidir arkadaşlar. Fanny kan yapar. Şöyle alalım bunu. Benim Tokichi'de de var aslında spesyal kostümü. İndirime girmemiş herhalde kostümler. Ben girer diye bekliyordum da. Bunu da aldık. Kaç elmasımız kaldı?
üç yüz altmış bir. Hmm. ellisini oraya versek bir tane daha iki yüz altmış dokuzluk alırız da. Neye alsak? Hangi iki yüz altmış dokuzluğu alsak? Daha doğrusu. Elitlere ne kadar istiyor? Üzerine. Ha, Fenelit de alabiliyoruz. E alalım. Bir tane de Fenelit alalım buraya. Kampüs gençliğini de aldık. yüz yirmi üç. Harca harca bitmez. Harca harca bitmiyor cidden. Şuradan da hemen bir tane Limited'lardan özel paketten Alucard alalım. Ne kadar seri alıyorum değil mi? Bunları çünkü planlamıştım. Ne kaldı? yetmiş dört. Bir tane daha alabiliyor muyuz o paketten? Paket kayboldu. Alamıyoruz galiba. Keşke bir tane daha alabilsek. Çok tatlı olurdu. Bu neymiş? Aç ve şafak kristali ödüllerinden biri Franco Aşibat üç gün. He, bu deneme kartı veriyor. Yok kardeşim, deneme kartına karnımız tok. Eyvallah. Kostümlere tekrardan girelim. iki yüz altmış dokuzluklara altmış bir tane istiyor. Hmm, elli yatırabiliriz ama ona da değmez gibi. Evet. Ona da değmez gibi kardeşim. Bu hesabımızda da bunları almış olduk. yetmiş dört tane varmış. Emojilere bakalım. Belki paketler uyguna gelmiştir. yüz diyor. yüz kırk dokuz diyor. Mesela şu yüzü şöyle promosyon elması yaparsak yirmi altı kalır. Bunun için de bence bir şey yatırmaya hiç gerek yok. Tabii ki şuradan Feni kostüm alabiliyor muyuz yatırdığımızda? Hmm, alabiliyormuşuz. Olur aslında ya. Ne oldu şimdi hesap? Şöyle bakalım. sekiz kostüm oldu. Feni Elit, Feni Special, Alucard kostümü aldık. Helcurt falan filan falan filan. Feni'nin bir tane daha kostümünü alalım mı bu hesaba? Bilmiyorum, onu ben kendim karar veririm artık. Bu videomuz da bu kadar olsun. Gayet uzun bir videoydu. üç hesaba alışverişler yaptık. Umarım sizler de etkinliği yapmış ve şu anda meyvelerini topluyorsunuzdur. Ben bu şekilde bir, e, harcama yaptım promosyon elmasları ile. Şunları da değerlendiririm diye düşünüyorum. Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize, keyfinize çok iyi bakın. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.